Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Maker's Lab filamentini inceleyeceğiz. Niye tekrardan dediğimi soracak olursanız, biz üç boyutlu yazıcı sektörüne girdiğimizde Maker's Lab'i denemek için almıştık. Başlarda memnunduk. Fakat sonrasında K bir cihazımızda tıkanma yapıyordu. Sonrasında öğrendiğime göre tıkanıklık yapmasının sebebi filamentin çapının değişken olmasından kaynaklanıyordu. Fakat Maker's Lab filament göndermiş şimdi. P L A Plus diye geçiyor. Bunu bir deneyelim. Hadi başlayalım. Kutu görmüş olduğunuz gibi bayağı hasar almış kargoda. Böyle bir karton kullanılması çok da önemli değil aslında. Sonuçta bizim için önemli olan bu. Filamentimiz parlak duruyor. İsterseniz bir benchy basmakla başlayalım. Baskımızı alırken ikinci deneme baskısı olarak da bu telefon tutacağını seçtim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni bir filament profili oluşturmak için Maker's Lab'ın sitesine girdim. Fakat buradan filamentle ilgili detaylı bilgilere ulaşamıyorum. Artık klasik ayar kullanıp baskımızı alacağız. Katman yüksekliğini sıfır nokta üç milim yaptım ve baskımız bir saat altı dakika gösteriyor. Hadi gemiden sonra bunu basalım. Baskımız bitti arkadaşlar. İpliklenmeler az. Köpüğü tertemiz attı arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Benchy test başarılı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle yüzeyini göstereyim size. Yani bu çok hoşuma gitti diyebilirim. Bir de P L A Plus diye geçiyor ama ben bunu dışarıda görsem P E T G derim buna. Bu kadar parlak filamenti P L A tarafında ilk defa görüyorum. Hatta ben bunu basınca abim de beğendi. Bir tane de bana bastıydı. O yüzden bir tane daha bastım. Filamenti düzeltmiş. Tıkanma yaşamadım. İki tane baskı aldım. Ben detaylı fotoğraflarını eklemeye çalışacağım yine. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi baskılar. Görüşmek üzere.